Şerifler var. Ama namaz böyle değil. Namaz böyle değil. Namaz hasta olsan bile, yatalak olsan bile birisi sana abdesti aldıracak. Abdesti aldıracak. Abdest alacaksın leğenden, e, ibrikle ve e, sandalyede kılacaksın. Sandalyede kılamıyorsan, oturduğun yerinde kılamıyorsan, yatalak da olsan başından böyle, başını da oynatamadığın halde göz e, kirpikleriyle, yani üç şey düşünüyoruz. Kıyam böyle yukarı bakarız, rükû ortada kalır, secdede gözlerimiz böyle kapanmış şekilde e, gibi namaz kılabiliriz. Yani boynumuz da aynı şekilde böyle boynumuz yukarıda, ortada, aşağıda, çenemizi gö- göğsümüze bak. Yani üç, kıyam, rükû, secde. Üç derece var. Üç şekil var. Bakın. Aynı zamanda Allah Teala bize seferi e, esnasında, yani yolculukta üç gün e, mest üzerine mes yapabiliriz. Dört rekatlı farzları iki rekat kılarız ve sünnetleri de kıl, kılmaya mecbur değilsin. Sadece farzları. Aynı zamanda Hanefi mezhebin dışında diğer üç mezhebe göre de e, cemi evvel veyahut da cemi ahir yapabilirsin. Yani öğlenle ikindiyi birleştirirsin veyahut da akşamla yatsıyı toplarsın. Yani birleştirirsin derken de toplarsın. İki rekat öğlen, iki rekat ikindi e, öğlen veyahut da ikindinin vaktinde, akşamın üç farzıyla, yatsının da iki rekat farzıyla akşamın veyahut da yatsının vaktinde kılabilirsin. Eğer önceki vakitte kılarsan cemi e, evvel olur. Eğer sonraki namazın vaktine kılarsan cemi ahir olur. E, onu duracağım ileriye doğru ama bu Hanefi mezhebi sadece hac döneminde Mina'da yapılması gerekiyor. Diğer üç mezheplerde bunu e, yap- yapıyorlar. Çünkü sünnette böyle bir şey var. Toparlamak için secde. İbadetlerin hangisinde secde var? Namazda var. Namazın asıl en e, doğru kelimeyi bulamıyorum şu an. Yani Peygamberimizin ifadesini kullanacağım. İnsan kul olarak, kul Allah'a en yakın an secdededir. Hadis-i şeriftir. En yakın an veyahut da şekil secde halindeyken. Yani buradaki Secdeden bahsediliyor. Adem'e saygı ifadesiyle melekler secde yaptı. İblis gururundan dolayı secde etmedi. Ama Allah'ın, sonuçta bu Allah'ın emri. Fark etmez. Biz Kabe nereye doğru namaz kılıyoruz? Kabe'ye doğru namaz kılıyoruz. Hatta Kabe'nin huzurunda da namaz kılıyoruz. Ama biz Kabe için mi namaz kılıyoruz? Yoksa Allah için mi? Çünkü na- yoksa namaz Allah'ın emri olduğu için mi kılıyoruz? Yani karşımızda Kabe olsun. Ne fark eder? Değil mi? Bu sadece bir yön. Sadece bir istikamet. Bu sebepten dolayı e, secdenin, namazın ne kadar önemli olduğunu da ancak şuradan anlayabiliriz. Bunu diyor Allah Teala Bakara suresinde. Secde etmediği için iblis kafirlerden oldu. E ben bunu size anlattığım meseleleri başka yerlerde, daha önceki yıllarda imamlık dönemimde de olsa, başka yerde böyle sohbet esnasında da olsa anlattığım halde, hadi arkadaşlar şimdi kalkalım bir namaz kılalım. Namaz vakti geliyor. Hoca, müezzin kalkıyor, ezan okuyor. üç beş kişi namaz kılıyor. Ötede elli kişi seyirci. Subhanallah. Ya biraz önce sen secde meselesini duydun. Bu mesele anlattık. Ondan sonra isyanında devam ediyor adam. Yani aklıyla kabul etmiş olsa, anlamış olsa da kalbiyle inkar ediyor hala. Demek ki bu insanın kalbinde bir sorun var. Bu adamın in, inancında, imanında bir bir problem var. İtaat etmiyor. İman ediyor, itaat etmiyor. Ben Allah'a iman ediyorum diyor ama içkisini içmeye devam ediyor. Domuz etini yemeye devam ediyor. Namazı kılmamaya devam ediyor. Namazı namaza gelmiyor, camiye gelmiyor bu adam. Bu işte görüyor musunuz? Yani Allah Teala'nın buradaki kıssalarında ne kadar önemli mesajlar var. Ne kadar önemli püf noktalar var. Bir secde kelimesi, bir oradaki Adem'e secde etmem emri ile ilgili bizim namazla namazımız ne kadar önemli bir mesele olduğunu idrak etmemiz lazım. Devam edelim. Burada Allah Teala suçu, iblisin suçunu elbette ki cezasız bırakmadı. Oradaki hemen Allah Teala şöyle buyurdu. Haydi hemen in oradan. Orada yani cennette kibirlenmek haddine düşmez. Haydi çık çünkü sen alçaklardansın. Alçaklardansın diyor.
Nereden çıkardı Allah Teala iblisi? Cennetten çıkardı. Haydi in oradan diyor. Çünkü cennet semaların üzerinde, in oradan diyor. Yok sen, senin işin yok orada artık. Sen, çünkü isyancılardansın, sen kafirlerdensin. Kafirlerin cennette işi yok. Orada onların yeri yok. Ondan sonra böylelikle Allah Teala iblisi yeryüzüne indirdi. Ve semalara, semalarda da meleklerin, e, semalar da meleklerin yeridir. Yani semalarda melekler vardır. Orada cinler, şeytanların işi yeri yok. Çünkü bunlar yüce makamlardır. Ee, bazı rivayetlere göre diye cennet değil, semaların katmanları diye e, görüşler var. Yani o semadan, meleklerin e, makamlarından in oradan demesi oluyor, e, anlamına geliyor. Burada iblis şöyle dedi. Bana insanların diriltecekleri güne kadar mühlet ver ya Rabbi. Şu ayet çok önemli. Bana insanların diriltecekleri güne kadar mühlet ver. Allah da buyurdu ki haydi.
Bas ba'del mevt, ölümden sonra hak. Haktır, gerçektir. Haşr olunacağımız, baas olacağımız, dirileceğimiz gün. Burada ne diyor iblis? Dirileceğim, insanların dirileceği güne kadar bana mühlet ver. Yani benim ömrümü uzat. Bundan ne anlıyoruz? Kıyamet gününde iblis ölmeyecek. Ölenlerden olmayacak. Çünkü bazı melekler, büyük melekler, bazı büyük melekler de ölmeyecek. Rivayetler var. Ne zaman yani bizzat iblis şahit olacak birinci sürün üflenişine, insanların ölüşüne, dünyanın ölüşüne, kıyametin kopmasına ve bazı dirilişten sonra da zaten ölüm yok. Daha sonra cennete insanlar, insanların bir kısmı cennete sokulduğu zaman, bir kısmı da cehenneme sokulduğu zaman ortalıkta, mahşerde ve Arafat'ta e, hiçbir yerde cennetin dışında ve cehennemin dışında insan kalmayınca, cin kalmayınca Allah Teala ölümü bir e, kurbanlık, bir e, koç şeklinde getirecek. Ve bir melek diyecek ki, ey cennetteki olanlar, bu ölümdür. Onu boğazlayacak böyle, yani kesecek o e, hayvanı ve böylelikle ölümü yok edecekler. Yani ölüm artık olmayacak. Ve ey cennettekiler denilecek. Sizin için artık ölüm yok. Siz burada ebedisiniz. Cennetteki insanlar elhamdülillah diyecek. Biz burada ebediyiz. Ebeden buradayız. Cehennemdeki cehennemdeki olanlar da diyecek eyvah bize artık kurtuluş yok. Çünkü ölüm yok yani. Eyvah bize artık kurtuluş yok yani. Onlara da denilecek ki siz de cehennemde ebediyen kalacaksınız. Şimdi Buradaki bu iblisin çok önemli bir mesele. Yani bu itikadi bir meseledir. Yani iblis bu şekilde kıyamette ölmeyecek, ancak kıyamette de. Ama bu buradaki iblis niye bunu istedi? Yani e, ebedilik kazanmak için mi? Yani ölümsüzlüğü sahip olmak için? Hayır, bu öyle bir mesele aklımıza gelmesin. Bu çok önemli bir mesele değil aslında. Onun için de değil. Buradaki çok önemli bir rol oynuyor iblis. Oynayacak ve oynuyor. Yani Ademoğulların hayatında ve kaderinde önemli bir rol. Ademoğullarını imtihan için çok önemli bir rol kazanıyor. Bizzat o imtihan edildi. İmtihanı kaybetti. Artık cehenneme atılacak. Ve bu zaten cennetten kovuldu. Ve iblis dedi, öyleyse beni azdırmandan dolayı ben de mutlaka onları sapıtmak için senin dosdoğru yolunu, dosdoğru yoluna oturacağım dedi. Öyleyse beni azdırmandan dolayı ben de mutlaka insanların insanları saptırmak için, Ademoğullarını saptırmak için senin dosdoğru yoluna oturacağım dedi. Bu ne? Devam edelim. Sonra elbette onlara önlerinden ve arkalarından, sağlarından ve sollarından sokulacağım. Ve sen onların çoğunu şükredici kimseler bulmayacaksın. Sonra elbette onlara, yani insanlara, Ademoğullarına önlerinden ve arkalarından, sağlarından ve sollarından sokulacağım. Ve sen, yani ey Rabbim, onların çoğununu şükredici kimseler bulmayacaksın. İnsanın birçoğu nankör olacak, şükretmeyecekler. Çünkü ben onları saptıracağım. Onların önlerinden, arkalarından, sağlarından, sollarından onlara yaklaşacağım. Ve onları senin dosdoğru yolun üzerine, sırat-ı mustakim yolun üzerinde onları ayıracağım. Bu sebepten dolayı Fatiha suresinde biz diyor, İhdina sırat-ı mustakim. Ya Rabbi bizi doğru yolun üzerine hidayet ver. Do- doğru yolu bize göster ve o doğru yolun üzerinde yürüt. Ayaklarımızı sabit tut. Doğru yol nedir? Allah'ın yolu, Allah'ın dini, Kur'an.